Evet arkadaşlar, gelelim sütlacımızda neler kullanıyoruz. 2 litre süt, şeker, 1 su bardağı pirincimiz ve 1 su bardağı da suyumuz. Şekerimizi arkadaşlar ben ağız tadına göre, yani şeyine göre, nasıl diyeyim, şekeri sevme tutarınıza göre atıyorum. Ben tada tada atıyorum. Yani böyle çok şekerli olunca da beni boğuyor. Sevmiyorum öyle tatlıları, çok şekerli tatlıları. Pirincimiz de arkadaşlar mantığı şu: 2 litre süte, yani 1 litre süte yarım su bardağı pirinç, 2 litre süte 1 su bardağı pirinç arkadaşlar. Böyle olunca çok güzel kıvamında bir sütlaç oluyor. Ben şey de sevmiyorum, böyle sütlacı yerken löp löp pirincin gelmesini de ağza sevmiyorum. Hafif biraz sütün de gelmesini istiyorum. Ve bir bardak da su. Su da aynı mantık. 1 litreye yarım su, 2 litreye 1 su bardağı. Şekeri de arkadaşlar ağız tadınıza göre veriyorum. Vanilya, nişasta, ne bileyim nişasta, vanilya, şeker vanilyası gibi şeyler de kesinlikle katmıyorum. Bence sütlacın tadını bozuyor. Bu şekilde de benim yapacağım şekilde de çok güzel bir kıvam alıyor. Bunu hep birlikte şimdi göreceğiz. Evet arkadaşlar, sütümüzü ocağımıza koyduk. İçerisine bir su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Arkadaşlar sütün kaymağını bile almadım ki çok böyle güzel olsun diye. Zaten köy sütü yağlı yağlı müthiş. Evet, suyumuzu da koyduk. Şimdi arkadaşlar sütümüz kaynayacak. Kaynadığı zaman pirincimizi yıkayıp sütümüzün içine katacağız. Evet arkadaşlar, şimdi kaynamasını bekliyoruz. Videomun sonlarına doğru, ortalarına doğru da püf noktalarını vereceğim.
Köyümüz, sütümüz köy sütü. Üstündeki kaymağı bile almadım ki kıvamı ve tadı daha böyle yoğun, yağlı yağlı, güzel güzel gelsin diye. Sütümüzün azıcık fokurdamasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, hafif hafif fokurdamaya başlıyor. Arkadaşlar, sütlacın içerisine nişasta katan var, şeker vanilyası katan var katılaşması için. İşte pirinci çok oranlı koyuyorlar ve lapa gibi oluyor. Ben o türlü sütlaçları sevmiyorum. Siz de o türlü sütlaçları bu zamana kadar yapıyorsanız bütün hepsini unutuyorsunuz ve bu usulden yapıyorsunuz. Bir kez deniyorsunuz ve müptelası oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar biraz daha fokurdasın, böyle bir hareketlensin. Hemen pirincimi katacağım. Evet arkadaşlar, sütümüz kaynadı. Şimdi pirincimizi katıyoruz. Pirincimizi sadece yıkadım arkadaşlar. Öyle çok da yıkamadım. Sadece o tozu toprağa tozu gitsin diye bir şöyle sudan aldım. Çünkü onun nişesi kıvamını sağlayacak. Evet arkadaşlar, şimdi ocağımızı da kısık ateş, yani orta derece, yani yüksekte kaynıyordu. Kısıktan orta o araya getiriyorum. Arkadaşlar ben sütlacımı kıvama gelene kadar, katılaşana kadar, yani o sütlaç kıvamına gelene kadar bu şekilde karıştıracağım. Yavaş yavaş karıştıra karıştıra ağır ağır pişireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sütlacımızı kıvamı gelene kadar ağır ateşte ağır ağır yavaş yavaş pişirdik. Bakın sütlacımız gayet güzel kıvam aldı. Şimdi şekerimizi katıyoruz arkadaşlar.
Şöyle az kattım. Bir çimdik de tuz katıyorum arkadaşlar. Karıştırıyorum. Size şöyle bir püf noktası daha vereyim. Eğer derseniz ki pirinci atayım, aman 2 saat onun başında bekleyip de kim karıştıracak diye düşünüp gelip arada sırada karıştırıp bunu ateşe yani yalnız bıraktığımız zaman sütlacımızı, o zaman kıvama girer, girmez değil. Ama servis tabaklarımıza koyduğumuzda sütlacımız soğuduğunda bu sefer servis tabağından yerken sütlacımızı pirinçler yere çökmüş, sütü üstünde kalmış bir biçimde olur ve o da güzel olmaz. Yani emek vereceksin ki güzel olsun. Emek vermeden hiçbir şey güzel olmuyor. O yüzden yavaş yavaş, ağır ağır kıvama gelene kadar onu nazlayarak pişireceğiz. Şimdi arkadaşlar ben şeker tadına bakacağım. Çünkü çok olsun istemiyorum. Az daha katılabilir. Kaynarken biraz daha şekeri kattığımızda şekerli gibi oluyor. Soğuduğu zaman o şekeri biraz azalıyor. Onu da göz önünde bulunduraraktan şekerimizi atalım. Videomu sonuna kadar izlemezseniz püf noktaları duyamazsınız. Böyle biraz özümseteyim. Sonra biraz daha tadına bakacağım. Çok az daha döktükten sonra artık koymayacağım. Tamam. Gayet güzel oldu. Bir taşım daha pişireceğim arkadaşlar. Bir fokurdaması gerekiyor. Sonra servis tabaklarımıza. Evet arkadaşlar, bakın şekeri de kattıktan sonra fokurdadı. Bir taşım pişirdik karıştıra karıştıra.
Şimdi arkadaşlar ocaktan servis kuplarımıza alacağız. Bakın kıvamı falan çok güzel oldu.